İstiklal Caddesi'nin o eski heybeti her ne kadar kalmamışsa da tarihi apartmanları ve şartlar ne olursa olsun kozmopolit yapısından ödün vermeyen o meşhur Taksim kimliği hala insanları kendisine çekiyordu. Hafta sonu fırsat bilerek kendisini İstiklal Caddesi'ne bırakan çiftler, çok veya az çocuklu aileler, bu hengameden sapıkça bir zevk alıyor gibi görünen turistler ve bilimum insan prototipi Taksim'i doldurmuştu. İstiklal Caddesi'nin tünelle kesişip kendisini Galata Kulesi'ne doğru yönlendirdiği yokuş da bir o kadar kalabalıktı. Özel tasarım ürün dükkanları, sağlıksızlığı kendisinden menkul abur cubur restoranları ve ölmekte olan gelenekleri diriltmeye ant içmiş gibi duran saz satan müzik marketleri kalabalıktan nasibini almak için kapılarını sonuna dek açık tutuyordu. Araçlardan, bebek arabalarını doğru düzgün kullanamamakta inat eden annelerden, çay taşıyan orta yaşlı zıp çıktılardan kendisini sıyırmaya çalışan bir çift, bütün kalabalığın hem içinde hem de bir o kadar dışında gibi durarak birbirlerine sarılmış bir halde Karaköy'e doğru yürüyordu. Kadın bir anda durdu. O durunca adam da durmak zorunda kaldı. Arkalarından yürürken onlara çarpmamak için apar topar duraksamak zorunda kalan üç Arap turistten anlamadıkları bir dilde küfürler yeseler de durağan hallerini bozmamışlardı. Adam sabırsızca kadının gözlerinin takıldığı yere bakışlarını çevirdi. Başta onu görmese de neyi görüp de olduğu yerde kala kaldığını anlayabilecek kadar tanıyordu üç yıllık karısını. Antika bir radyo. Önünde durdukları dükkanın dışındaki tezgahın tam ortasında dünyanın merkezinin temsilini andıran bir simetriyle duruyordu. Ahşaba benzeyen kahverengi dış kaplaması, radyonun tam ortasındaki frekans ayar düğmesi ve frekans çizelgesinin etrafından üçgen biçiminde aşağı inen metalik kapakla tamamlanmıştı. Kapağın metal parıltısını pekiştirecek kadar güçlü gri rengi ve pürüzsüz yüzeyiyle frekans ayar düğmesi, kırmızı ibre ve beyaz frekans çizgisinin altındaki siyah zeminle birleştiğinde ortaya bir klasik çıkmıştı. Kadın hipnotize olmuş gibi yanına geldiği radyonun frekans düğmesine ince uzun parmaklarıyla uysalca dokundu. Radyoya dokunduğu için dükkan sahibinin kızıp kızmayacağını düşünen kocasının camekandan içeriye attığı bakışını görmeden düğmeyi hafifçe çevirdi. Ve radyonun tüm antika görüntüsüne tezat bir biçimde cızırtısız tonda sunduğu nameler doldu kulaklarına.
Genç çift şaşırarak birbirlerine baktıklarında ikisi de aynı şeyi düşünüyordu. Bu radyo onları çağırmıştı. Onu almamak gibi bir şansları yoktu. Adam elini cebine atarak adeti olduğu üzere büyük meblağdan küçüğe doğru iç içe katlayıp cebine koyduğu kağıt paralar arasında parmaklarını gezdirerek tahminen ne kadar nakit taşıdığını hesaplarken, kadınsa radyodan gözlerini kaçırmaya çalışsa da bunda başarılı olamıyordu. Beş saniye bile sürmeyen tereddütlerini takiben dükkana girdiler. Dükkanın içi bir korku filminin en absürt unsuru gibi tasarlanmıştı. Her şey en hafif tabirle Nuh Nebi'den kalma gibi görünse de bir o kadar modern duruyordu. Tüm cihazlar, süs eşyaları, kitaplar sanki piyasaya sürüldükleri an bir el tarafından piyasadan çekilmiş ve bu dükkana istiflenmişti. O günden bu yana da konuldukları yerden kaldırılmamış gibi görünüyorlardı. Birkaç saniye önce dükkana giren genç çift haricinde içerideki tek kişi oturduğu masasının arkasından gelenleri süzüyordu. Genç adam gülümseyerek "Merhaba, hayırlı işler" diye söze girdiğinde karşı taraftan ilgisiz görünen bir homurtu alsa da moralini bozmayarak konuşmasını sürdürmeye çalıştı. Dışarıdaki radyo ile ilgileniyoruz da hani şu tezgahın tam ortasında satılık değil. Dükkan sahibinin bu net ve keskin cevabı tüm girizgahı yerle yeksan etti. Kadın da adam da başlarından aşağıya birer kova kaynar su dökülmüş gibi oldukları yerde ne yapacaklarını bilmez ve adeta taleplerinden dolayı mahcup olmuşçasına kala kalmışlardı. Eğer almak istiyorsanız sizindir. Dükkan sahibinin sözlerini böyle devam ettirmesi pek beklendik bir hadise değildi. Bu sebeple ilk duyduklarında anlamakta zorlandılar. Ancak sözü bitip de karşısındaki ikilinin yüzüne bakmaya ve haliyle bir cevap beklemeye başladığında karı koca da algı eşiği aşılabildi. Kadın, "Nasıl yani?" diye sormadan edememiş, bu sorusuna karşılıksa beyaz seyrek saçlı ve göbekli işletmeciden sabırsız bir el işaretiyle pekiştirilmiş, "Basbayağı, almak istiyorsanız alın götürün" cevabı gelmişti. Genç çift birbirlerine bakarak karşılarındaki adamın ciddi olup olmadığını tartmaya başlamış, ısrarlı bir "Alın götürün yahu!" Çıkış sonrası ise dükkanın dışına doğru yönelmişlerdi.
Onlar kapıya dönerken ilk kez ayağa kalkan dükkan sahibi, "Çalışmayan bir şey neden satayım ki zaten? Kamulaştırıveririm," dedi. Bu söz sonrası ağzını açacak olan kadını elini sımsıkı tutan kocası durdurdu. Göz ucuyla birbirlerine bakıp dükkandan çıktılar. Tezgahın ortasında duran radyoyu adam iki eliyle kavrayıp kaldırdığında en çok hayret ettiği şey, radyodan boşalan zemin etrafında herhangi bir ton farkının veya bir zerre dahi toz katmanın olmamasıydı. Bunu düşünemeyecek kadar zafer sarhoşuydu ve kucakladığı radyo ile beraber yüzü bir hayli gülen sevdiği kadınla yokuş aşağı yürümeyi sürdürdü. O adam radyonun çalışmadığını söylediğinde neden beni durdurdun? Antika radyoyu salonun bir köşesine tüm salonu görecek şekilde koyup karşısına geçtikleri sırada kadın bunu sordu. Adam kollarını önünde kavuşturup bacaklarından güç alarak gerindikten sonra bilgiç bir edayla gülümseyerek iki ihtimali vardı. Ya çalıştığının o da farkında değildi ya da bir anlık dalgınlıkla alabileceğimi söyledikten sonra pişman olmuştu ve bizi vazgeçirmeye çalışacaktı. Her iki ihtimalde de ona vereceğimiz bir cevap sohbeti saçma bir noktaya taşırdı. Adam zaten biraz diye konuşurken duraksayıp sol elini havaya kaldırarak terelelle anlamına gelen bir işaret yaptı. Kadın gülerek adamın koluna girdi, başını omzuna yaslayarak radyoya bakmayı sürdürdü. Birbirlerine bakarken ikisi de yatak odasına geçip uyumayı düşünüyordu. Güneşli bir cumartesiyi verimli geçirebilmek adına sabahtan itibaren dolaşmışlar, yorgun düşmüşlerdi. İnsanın kendisini en rahat ve hislerini dinlemeye dönüp bulduğu yer olan eve döndüklerinde ise bu yorgunlukları ayyuka çıkmıştı. El ele tutuşarak salonun iki kapısı yanındaki yatak odalarına geçmek üzere koridorda ilerlediler. Yatak odasına girdiklerinde kıyafetlerini değiştirip yatağa kendilerini nasıl attıklarını bilememişlerdi. Rüyalar üçe ayrılır. Huzur veren rüyalar, huzursuz edici rüyalar ve ne gördüğünü hatırlamadığınız rüyalar. En tehlikelisi üçüncüsüdür. Bilinçaltınızın neyi bastırdığını bilmediğiniz detaylarla durup dururken karşılaşmanıza karşı bir kalkan görevi gören o sahneleri hiç görmemiş gibi olmak. Belki de unutma isteği bilinçaltına baskın geliyordur, kim bilir. Yatakta huzursuz şekilde dönüp duran kadın ve adam yatağın tam karşısında duvara asılı olan duvar saat üç elli dokuzu gösterirken evet olan gümbürtüyle oldukları yerde sıçrayarak uyandı. Cızırtısız, berrak ama bir o kadar da yüksek bir ses eve dolmuştu. Radyodan çıktığı aşikar olan bu müzik sesine belli belirsiz bir kapı yumruklaması da karıştı kısa sürede.
Dört daireli apartmanın tüm dairelerinin ayaklanmasına yetecek kadar rahatsız edici olan bu sesle mücadele etmeleri mümkün görünmüyordu. Adam ve kadın yataktan aynı anda fırlayarak kalktılar. Salona geçtiklerinde adam kadına, "Radyoyu kapat çabuk!" diye seslenmiş. Bu esnada radyonun yanına varan kadınsa çevirdiği frekans düğmesinin kâr etmemesi üzerine "Kapanmıyor!" diye bağırmıştı. Sesini anca duyurabildiği kocasının "O zaman fişini çek!" diye bağırıp kapıyı açmak için koridora yöneldiği sırada radyonun fişini hiç takmadıklarını anımsadı. Hafızasını onu yanıltıp yanıltmadığını anlamak için eğilip duvara baktığı sırada ses kesildi. Derin bir sessizlik çöküvermişti evlerine. Belli belirsiz duyulan nefes alma seslerinin kendisinden gelmediğini anladığında bu seslerin hırıltıyla karışık, zar zor alınan nefes sesleri olduğunu da anladı. Koşar adım kapıya doğru giderken koridorun diğer ucunda yere yüzü koyun yatmış kocasını gördüğünde duraksamak için çok geç kalmıştı. Kocasının başucuna çöküp onu kendisine doğru çevirdiğinde gördüğüne ilk başta inanamadı. Çenesinden başlayıp boğazından dik bir şerit halinde inen ve göğüs kafesinin tam ortasında sonlanan bir yarık vardı. Adam göz göze geldiği sırada karısına gülümsemeye çalışırken öksürünce göğüs kafesinden fırlayan kan damlaları kadının yüzüne sıçramıştı. Kanın sıcaklığıyla ayılan kadın bir çığlık atarak kolları arasında tuttuğu kocasının vücudunu yere bırakıp ayağa fırladı. Evin dışına yönelecekken karanlık apartman koridorunda birisinin olduğunu sezdi ve korkuyla duraksadı. Birisi yoksa kocasını kim böyle kesebilirdi zaten? Olduğu yerde kala kalmış, vücudunu saran titreme hissini geçirmeye çalışırken kıpırdamaktan bile korkmaya başlamıştı. Ortamdaki tek ses, yerde yatan kocasının hırıltılı nefes alışverişleriydi. O an karanlık apartman boşluğunda bir şeyin hareket ettiğini hayal meyal fark etti. Eğer fark ettiği şey doğruysa hareket sensörlü lambanın yanması gerekiyordu. Bunu düşünerek kendisini rahatlatırken olabilecek en kötü şey oldu. Lamba yandı. Karşısında beliren, elinde kamaya benzer keskin bir bıçakla duran dükkan sahibinin gözlerinin içine bakmaktan kendisini alıkoyamıyordu. Adamın, "Size onun çalışmadığını söylemiştim," deyişiyle titremesi daha çok artmıştı ki metal soğukluğunu göğüs kafesinin en orta yerinde duyumsadı. Bıçak sanki onu ortadan ikiye yaracak kadar simetrik bir şekilde çenesine kadar yükseliyordu ki titreyerek uyandı.
Birkaç saniye öylece kala kalmışken duvardaki saate takılan gözü saatin gece dörde bir dakika kalayı gösterdiğini fark etti. Bu detayı bir yerden hatırlayacak gibi olduysa da saniyeler önce onu kabuslar aleminden gerçek dünyaya fırlatan rüyası artık bir ışık yılı kadar uzak geliyordu. Yanında uyuyan kocasına baktığında içindeki çarpıntı hala geçmemişti. Güvenli bir limana sığınma umuduyla olduğu yerde ona doğru dönerek elini kocasının göğsüne dayadı. Çıt çıkmayan odada kalbinin hizasına koyduğu eline vuran kalp atış ritmini dinlerken huzuru yakalamıştı. Bu huzur hissiyle ona daha da sokuldu. Başını dayadığı omzundan birkaç saniyede boynuna geçivermişti. Eliyle daha da sık kavradığı göğüs kafesini geniş çerçeveden okşamaya başladı. Uykusunda da olsa ona sokulan kocası yüzünü gülümsetmişti kadının. Adamın biçimli yüzünü pencereden vuran ay ışığının yansımasıyla izlemeye koyuldu. İnce uzun burnunu ve suratına özenle yerleştirilmiş gibi duran sakallarını inceledi bir müddet. Bütün bu tabloyu tamamlıyor gibi duran ince dudaklarına bakarken onu uyandırmaktan çekinse de kendisini tutamayıp adama bir öpücük kondurdu. Kısa olmasını umduğu bu öpücük sonrasında dudağını geri çekememişti. Kendisini onu uzun uzadıya öpmekten alıkoyamıyordu. Eli adamın eşofman takımının içinde gezinirken aşağıya doğru kaydı. Kavradığı cinsel organını okşarken sertleşmesi hoşuna gitmişti. Soluk alışverişi hızlanırken diğer eliyle kendi iç çamaşırını sıyırıp dizlerinin altına kadar itti. Aynı anda kendisini okşamaya başladı. Hareketleri gitgide hızlanırken artık onu uyandırmaya dair çekintisini de bir kenara atmıştı. Daha fazla dayanamayarak adamın üstüne çıktı. Vücutları kendiliğinden birbirini bulmuş, yeterince kızışan cinsel organları kısa sürede birleşmişti. Kalçasını yukarıdan aşağıya doğru hareket ettirirken ne kadar hızlandığını bilmiyordu. Sesi ne kadar yüksek çıkıyordu onu da bilmiyordu. Tam zirveye ulaştığı anda gözlerini açtığında kendisine bakan bir çift açık gözle karşılaştı. Gülümseyecekken dudaklarını kıpırdatamadı. Üstünde keyfin doruğuna ulaştığı adam, radyoyu aldıkları dükkan sahibiydi.
Kendisine garip bir öfkeyle bakan adamın gözlerinden gözlerini ayıramazken bir çığlık atacaktı ki, ay ışığında parlayan bir şeyi komodinin üstünden çeken ihtiyar adam, bıçak olduğunu güçbela anladığı nesneyi kasıklarının biraz üstüne saplayıverdi. Çığlık atarak uyandığında kasıklarını tutuyordu. Nefes alışverişi normale dönerken gözlerini kırpıştırarak yanına baktığında yatakta yalnız olduğunu gördü. Ürpertiyle ve kulak kabarttı. İlk olarak kocasının tuvalete gittiğini düşünmüştü. Ama yatak odasındaki tuvaletten hiç ses gelmiyordu. Su içmeye gittiğini düşündüğünde bu fikri aklından kolayca kovaladı. Zira üç yıllık evliliklerinde her gece yatak odalarına dolu bir sürahi koymayı hiç ihmal etmemişlerdi. Yataktan usulca kalkarken gözü duvardaki saate takıldı. Gecenin dördünü gösteriyordu. Camdan dışarıya baktığında yoğun bir sisin etrafı kapladığını fark etti. Sisli havaları oldum olası hiç sevmemişti. Yatak odasından çıkıp koridorda yürürken etrafa kulak kabartmayı ihmal etmedi. Fakat evden çıt çıkmıyordu. Salona şöyle bir göz atıp mutfağa geçecekken radyonun önünde bir karartı gördüğünde olduğu yerde kala kaldı. Aklına üşüşen anlık görüntüleri hafızasının derinliklerinden çekip çıkarıp netleştiremiyordu ama bu karartı hiç hoşuna gitmemişti. Sisli havaları ne kadar sevmiyorsa bu hissi de sevmemişti. Işığı yakmaya korkarak salona doğru kocasının adını seslendi. Sesi kısılmış gibi, boğazından hırıltıyla karışık bir homurtu olarak çıktı harfler. Öksürdükten sonra tekrar seslenmişti ki sesinde bir değişiklik olmadığını ürpertiyle karışık korku hissiyle fark etti. Işığı yakmadan, yutkunarak salonda yürürken radyonun arkasındaki camdan sis yüzünden cılız bir şekilde odaya vuran ay ışığının izin verdiği ölçüde görüşünü netleştirebilmişti. Kocası radyonun önünde bağdaş kurmuş bir şekilde sırtı kapıya dönük bir pozisyonda oturuyordu. Onun yanına vardığında nabzı o kadar hızlı atıyordu ki gözleri yuvalarından çıkacak gibi hissetti. Gözlerini birkaç kez kapatıp açıp ses çıkarmaya korkarak derin nefesler aldıktan sonra onun omzuna uzandı.
Ona dokunup kendisine doğru hafifçe çevirdiğinde kocası bağdaş kurmuş bir halde yere sırt üstü yığıldı. Ay ışığı parlamıyordu ama o kadar da cılız değildi. Kocasının gözlerinin yerinde açılan iki koca deliği ve o deliklerden çenesine doğru akıp kurumuş kanları çok net şekilde görebiliyordu. Çığlık atacakken uyandı. Çığlık atamıyordu. Boğazı kurumuştu. Öksürerek ayağa fırladı ve yatağın başucundaki sürahiden kendisine bir bardak su doldurup kana kana içti. Yatağın diğer ucuna bakmaya cesaret edemiyordu. Rüyasını hatırlamıyordu. Ama ne kadar korktuğunu çok iyi hatırlıyordu. Kocasının orada olmaması korkusunu arttıracaktı. Bu yüzden oraya bakmamayı tercih ederek kendisine bir bardak daha su doldurdu. Bu suyu da kana kana içmiş fakat susuzluğunu giderememişti. Bir bardak daha dolduracakken vazgeçti. Sürahinin başlığını çıkarıp ağızlık kısmını dudaklarına dayadı. Sürahiyi kafasına dikti. İçtikçe suyun boğazından geçerken yarattığı ferahlık hissini duyumsuyor ama bir türlü susuzluğunu gideremiyordu. Soluğu kesilecek gibi olduğunda nasılsa sürahideki suyun bitiyor olduğunu düşünerek es vermedi ancak su bitmiyordu. Sürahi daha dik bir pozisyonda tutarak suyun akışını hızlandırmış, bu da doyumdan ziyade boğulma hissi vermişti. Boğazından aşağı inmiyordu artık su. Hafifçe öksürdüğünde burnundan birkaç damla su fırladığında durumun vahametini anladı. Korkuyla hızlanan nefes alışverişi suyun boğazına kaçma ihtimalini de arttırmıştı. Nitekim öyle oldu. Boğazına kaçan su nefes alışını kesti. Burnundan daha çok akmaya başlayan suya göz çeperlerinden akan sular da karıştığında ağzının içi dolmuş, taşmaya başlamıştı. Aynı soluk soluğa kalmışlık hissiyle uyanmaktan çok sıkılmış hissederken gözü duvardaki saate takıldı. Bakışlarının netleşmesini beklerken saatin akrebi ve yelkovanı olduğu yerde oynaşıp duruyordu adeta. En sonunda oldukları yerde kaldılar ve saat dördü vurdu. Yataktan kalkan kadın dudaklarını hafifçe ıslatıp odadan çıktı. Ayakları kendisini otomatik olarak bir yere götürüyor gibiydi. Salondan ve salonun yanındaki küçük tuvaletten öylece geçip mutfağa girdi. Tezgahta duran bıçak setinin ahşap gövdesinden büyükçe bir bıçak aldıktan sonra cama tutup sokak lambasının camdan vuran ışığının altında bıçağın parlaklığını inceledi. Gülümseyerek bıçağa bakarken kendisini başka bir pencerenin önünde bulunca sarsılarak duraksadı.
Yatak odasına ne zaman dönmüştü? Yoksa zaten hep yatak odasında mıydı? Uyanmayı beklerken bıçaktan gözlerini alamıyordu ki yüzünün kızılımsı yansımasıyla duraksadı. Saçlarının kızıl renkle çok güzel olacağını düşünürken gülümsemesi daha da artmıştı. Kalabalık ambulansın ve polis aracın etrafını sarmalamıştı. Ambulans hastaneye yetiştirmek zorunda olmadığı iki sedyeyi yüklendikten sonra ışıklarını yakmadan gitmişti. Bir tek olay yeri ekibi apartmanda kalmıştı. Dağılmaya başlayan kalabalığın içinde genç bir adam kafasını hayret ifadeleri eşliğinde sağa sola sallarken omzuna dokunan cılız bir eli hissedince arkasına bakmıştı. Ne olduğunu soran adama omzunu silkerek "Bilmiyorum ki" diye cevap vermişken dayanamayıp ekledi. Dördüncü kattaki kadın kocasını kesmiş galiba. Sonra da kendisini de öldürmüş. Cinnet geçirmiş dediler. Biraz duraksadıktan sonra dudaklarını büküp "İşsizmiş uzun zamandır. Radyocuydu bu kadın. Biz de arabada gidip gelirken denk gelince dinlerdik. Yazık etmiş abi," diyerek tamamladı sözlerini. Bütün bunları sessizce dinleyen adam karşısındaki gencin konuşması bitince kafasını sallayıp teşekkür ederek arkasını döndü. Kendi kendisine homurdanıyordu ki sözleri genç adamın dikkatini çekmişti. Adam seslenerek "Onu taşıyamıyorsanız ben taşıyabilirim," diye dostane bir teklif yapmaktan kendini alamadı. Bu teklif üzerine "İstiyorsan senin olabilir," diyerek elinde taşıdığı antika radyoyu genç adamın kollarına doğru itti yaşlı adam. Kendisine şaşkınca "Nasıl yani?" diye soran gence doğru ellerini sallayıp uzaklaştı.